Herkese merhaba arkadaşlar. Toprak Hoca ile Matematik kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6. sınıflarımla ilk videomu çekiyorum ve inşallah bunun devamı da gelecek. 6. sınıflarımla işleyeceğim ilk konu olarak oran. 2. dönemin ilk konusu olarak oranı seçtim. Orandan sonra cebirsel ifadeler ve bu şekilde devam ederek inşallah kalan videoları da çekmeyi düşünüyorum. bu şekilde diyelim ve dersimize geçelim. Şimdi oran konusu. Oran konusu diyorum ki bizim için önemli bir konu. Neden? Çünkü oran konusu bizim 7. ve 8. sınıftaki işleyeceğimiz diğer konuların temelinde var olan şey. Yani sürekli kullanacağımız işlemlerin arasında oran da olacak. Zaten bildiğiniz üzere matematik sarmal bir yapıda ve bu sarmal bir yapıda olmasının sebebi sen önceki öğrendiğin bilgiyi kullanarak bir sonraki bilgiyi daha da ileriye götürüyorsun. Sürekli o önceki öğrendiğiniz bilginin üstüne bir şeyler koyarak ilerliyoruz. Bundan dolayı oranı da e, bilmeden bir sonraki adıma geçmek biraz sıkıntılı oluyor. Sonra e, bir sonraki e, konuda diyorsunuz ki hocam biz bunu bilmiyoruz, bunu e, görmedik veya gördüğünüz halde görmedim diyorsunuz. O da ayrı bir mesele. Buradan deme e, bunları anlatmamın sebebi oran veya herhangi bir konu için altyapınızı oluşturmanız lazım ki diğer konulara geçebilin. Şimdi biz oranla başlayalım. Zaten 7. sınıfta da oran orantı diye bir konunuz, bir üniteniz var. O oran orantıya da büyük bir temel atmış olalım. Şimdi oran dediğimiz şey nedir? Oran dediğimiz şey iki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına biz ne diyoruz? Oran diyoruz. Peki bu oranı nerelerde kullanıyoruz? Zaten oranı günlük hayatınızda da birçok yerde kullanıyorsunuz ama bunun farkında değilsiniz veya bunun adının oran olduğunun farkında değilsiniz. Peki nasıl? Şimdi örneğin bir e, kırtasiyeye gittiğinizde 3 tane kalem aldığınızda diyelim ki 30 TL ödediniz. Eve geldiğinizde annenize diyorsunuz ki anne ben 3 tane kalem aldım 30 TL'ye. Annen diyor ki o zaman bir kalemi kaçtan aldın? Sen diyorsun ki 10 TL'de. Peki... Bu 10 TL'yi sen nereden çıkardın? Ne yaptın? 30 TL'yi 3 kaleme böldün değil mi? Yani 3 kaleme 30'u 3 ile oranladın ki bir kalemin fiyatını söyleyesin. Ha demek ki günlük hayatımızda da oranı kullanıyoruz. Nasıl? Bir şeyin bir tanesinin adedini bulmak için bir adet fiyatını bulabilmek için en basitinden bu örnekteki gibi bir adet fiyatını bulabilmek için kullandık. Veya Başka yerlerde de bu oranı sürekli kullanıyoruz ama bunun farkında değiliz. Bunun adının oran olduğunun farkında değiliz. Tek sorun bu. Şimdi demişiz ki x ve y iki çokluk olmak üzere x'in y'ye oranının 3 farklı gösterimi vardır. Biz x'in y'ye oranını 3 farklı şekilde gösteriyoruz. Nasıl? Birincisi x'in y'ye oranını şu şekilde gösterebiliriz. Bu birinci gösterim. İkinci gösterim x yan çizgi y bu da x bölü y anlamına geliyor. Son olarak ve en çok kullanacağımız olan en çok kullanacağımız olan x bölü y bu da e, bu şekilde kesir gibi gösteriyoruz. Şimdi bu üç çeşit gösterimden zaten en çok gö e, göstereceğimiz olan şekil x bölü y yani bu üçüncü şeklini en çok kullanacağız. Peki. Devam edelim. Diyor ki iki çokluk oranlanırken ilk söylenen önce yazılır ve ilk söylenen paya yazılır. Biz her zaman mesela 10'un e, 20'ye oranı dediğimiz zaman burada ilk söylediğim şeyine, ilk ağzımdan çıkan şeyine 10'un 20'ye oranı. İlk söylediğim şey 10 olduğu için her zaman ilk söylenen şeyi paya yazıyoruz. Yani üst kısma yazıyoruz. İkinci söylenen şey de zaten artık paydaya kalıyor. Demişiz ki bir oranı sadeleştirmek ya da genişletmek oranın değerini değiştirmez. Bu önemli bir nokta. Sorularda mesela bir sorunun cevabını e, 2 bölü 4 buldunuz. 2 bölü 4. Bakıyorsunuz şıklarda yok. Şıklarda yok. O zaman bu soru yanlış değil. Buradaki 2 bölü 4 biz bunu sadeleştirebiliriz. Sadeleştirirsem bu ne olur? 1 bölü 2 olur. Bu iki oran da birbirinin aynısıdır. Yani oranları sadeleştirmek veya genişletmek herhangi orana herhangi bir zarar vermez oranın değerini değiştirmez yani burada 1/2 de bana yarımı ifade ediyor 4/2 de şey 2/4 de bana yarımı ifade ediyor o zaman Demek ki bu oranları genişletmek ve sadeleştirmek bu oranın değerini değiştirmiyor bu değer aynı kalıyor şimdi bir bakalım örneklerimize demişiz ki 3'ün 5'e oranı İlk önce ağzımdan hangisi çıktı? 3 çıktı değil mi? 3'ün 5'e oranı. O zaman demek ki bu neymiş? 3 bölü 5'miş. 9'un 7'ye oranı. 9'un 7'ye oranı. Hangisi önce ağzımdan çıktı? 9. 9 bölü 7. 10'un 20'ye oranı. 10'un 20'ye oranı. İlk önce hangisi ağzımdan çıktı? 10 çıktı. 10 bölü 20. Ha bunu sadeleştirebilir miyim? Evet sadeleştirebilirim. Ne dedik çünkü burada? Burada dedik ki sadeleştirmek veya genişletmek oranın değerini değiştirmiyor. Ben bunu sadeleştirirsem her tarafı ona bölersek ya da şu sıfırları götürürsek ne kalır elinde? 1 bölü 2. Zaten çoğu zaman sorularda şıklarda en sade halini görürsünüz. Buradaki gibi 10 bölü 20'yi fazla görme ihtimaliniz yok. Bu da çıkabilir ama çoğu zaman e, sadeleşmiş halini verirler şıklarına. Devam ediyoruz. 18'in 24'e oranı. Nedir bu da? İlk önce 18'i söyledim. 18 bölü 24. Sadeleştirirseniz 6'ya böl 3, 6'ya böl 4 demek ki bu da 3 bölü 4'müş deyip geçiyor. Şimdi demiş ki yukarıda deryanın denemede bazı derslerde yaptığı doğru sayıları verilmiştir. Buna göre matematiğin Türkçe'ye oranı Matematikte kaç doğrusu var? 16. Bak önce matematiği söylediği için matematikten başlıyorum. Kaç bu? 16 bölü bölü Türkçe'ye oranı. Türkçesi kaç? 14. Bu ne geldi? 16 bölü 14. Sadeleştirme yaparsak e, her tarafı 2'ye bölersem 8 bölü 7. En sade hali kaç geldi? 8 bölü 7 geldi. Türkçenin fen bilimlerine oranı. Türkçe kaç? 14. Fen bilimleri kaç? 15. 14 bölü 15. Bu sadeleşir mi? Hayır sadeleşmez. Zaten en sade hali. Fen'in matematiğe oranı. Fen'in matematiğe oranı bakıyorum. Fen kaçtı? 15. 15 bölü e, matematik kaçtı? 16. Zaten bu da en sade halindedir. Çünkü her ikisinde aynı anda bölen bir sayı yok. Geçtim. İçinde sorumuza geldik. İçinde 120 pardon, ne 120'si? 320 sayfa bulunan bir romanın 40 sayfasını okuyan Emine'nin okuduğu sayfa sayısının okumadığı sayfa sayısına oranı kaçtır? Şimdi bakın burada tek tek yazalım. En başta de e, soruda bizden istediği oran ne? Demiş ki Emine'nin okuduğu sayfa sayısının bakın ilk önce hangisini söyledim? Okuduğu sayfa sayısı okudu okudu sayfa sayısı bölüm okumadığı sayfa sayısına oranı okumadığı sayfa sayısı Şimdi en başta bir bunları bulalım. Okuduğu sayfa sayısı kaç, okumadığı sayfa sayısı kaç? Demiş ki içinde toplam 320 sayfam var. Bundan 40 sayfasını okumuş. Okuduğunu üste yazacaktım. O zaman demek ki üst tarafa yazacağım şey üst tarafa yazacağım sayı kaç? 40. Okumadığı sayfa sayısını bulabilmek için toplam 320 sayfa yok mu bu kitapta? Ve Emine de buradan 40 sayfasını okumadı mı? Evet okudu. O zaman 320'den bir 40 sayfa çıkarmam gerekiyor. Bu 40 sayfayı çıkardıktan sonra elimde kaç kaldır? 320'den 40 sayfasını çıkarırsam 280 sayfa mı kaldı? Evet. Demek ki okumadığı sayfa sayısı da kaçmış? 280. 280'i de yerine yazdım. Şimdi bakıyorum burada şıklarda direkt 40 bölü 280 var mı? Yok. Demek ki burada ne yapmam gerekiyor? Sadeleştirme yapmam gerekiyor. Ben sadeleştirme yaparsam her tarafı 40'a bölersem burası 1. Bunu 40'a bölersem 7 gelir. Demek ki oranımın e, en sade hali neymiş? 1 bölü 7'ymiş. Deyip geçiyorum. Şimdi soruda demiş ki bir sınıftaki kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı 3 bölü 8 ise. Bakın yazıyorum. En başta kız öğrenci sayısını söylemiş değil mi? Kızların erkeklere oranı. O zaman kız bölü erkek. Eşittir dedi. Bu kaçmış bu oran? 3 bölü 8. Tamam. Erkek öğrenci sayısının sınıf mevcuduna oranı. Erkek bölü tüm sınıf. Benden istediği oran da bu. Erkek bölü tüm sınıf. E hocam ben burada tüm sınıfı bilmiyorum ki. Doğru bilmiyorsun. Çünkü ben de bilmiyorum. Burada sadece bana ne vermiş? Oran vermiş. Burada kızların ve erkeklerin oranını vermiş. Hatta biz burada erkekler ve kızlardan da kaç tane var onu da bilmiyoruz. Neden? Çünkü burada sadece oranı var. Mesela e, burada şey de olabilirdi. Örneğin burada mesela e, 3 bölü 8 oranım ya bu mesela 6 bölü bunun 2 katı ya bunun da 2 katı olan e, 16'ya alırsam 6 bölü 16 da olabilir. Çünkü 6 bölü 16'nın sadeleşmiş hali 3 bölü 8. O zaman burada mesela 6 kıza 18 erkek var, şey 16 erkek var diyebilir miyim? Hayır diyemem. Çünkü bu sadece oranım. Bunun 2 katı da olabilir, 3 katı da olabilir, 4 katı da olabilir. Ben bilmiyorum ama oranını biliyorum. 3 bölü 8 olarak oranı var olduğunu biliyorum. Burada yapmanız gereken şey, yapmanız gereken şey, burada kız sayısını ve erkek sayısını buradaki oranlarda olduğu gibi alın. Ve buradaki oran değişmez. Tamam mı? Mesela kız sayısını 3 olarak alın. Erkek sayısını 8 olarak alın. Ve tüm sınıfı bu ikisini toplayarak bulun. Tüm sınıf. Tüm sınıf ne olur o zaman? 3 artı 8'den 11 mi olur? Ha o zaman diyorum ki erkek sayısını 8 tüm sınıfı 11 buldum. O zaman erkeklerin tüm sınıfa oranı 8 bölü 11'dir. Ee, burada bunları direkt almamın sebebi çünkü bunlar zaten direkt oran şeklinde olduğu için tüm sınıfı da oran şeklinde bulmuş olacağım. Yani burada direkt olduğu gibi alın 3 ve 8 kız 3 erkek 8 topladım 11 tüm sınıf 11 erkekler 8 oranım 8 bölü 11 gelir. Cevabım Adana'dır. Deyip geçiyorum. Şimdi yeni bir başlığımız olan birimli ve birimsiz oran. Peki bu birimli ve birimsiz oran ne demek? Diyor ki aynı ölçü birimlerine sahip iki çokluğun karşılaştırılması ile elde edilen orana birimsiz oran. Farklı ölçü birimlerine sahip iki çokluğun karşılaştırılması ile elde edilen orana birimli oran denir. Şimdi bak aynılarını ölçüyorsam, aynılarını oranlıyorsam, aynı biri, ölçü birimlerini oranlıyorsam burada birimsiz orandır. Eğer farklı ölçü birimlerini oranlıyorsam bu da birimli orandır. Peki bu ne demek? Biraz karmaşık oldu. Diyelim ki mesela ben 58 kiloyum. 58 kilogram. Arkadaşım da 65 kilogram. Ben bu ikisini oranlamak istiyorum. Ben bu ikisini oranladığım zaman ben bu ikisini oranladığım zaman burada her ikisi de kilogram cinsinden mi? Evet kilogram cinsinde. Yani aynı ölçü biriminden değil mi? Evet aynı ölçü birimi. O zaman burada diyorum ki hani bölmede sadeleştirme yapabiliyorum ya. Bunu da öyle düşünün. O zaman bu ikisi aynıysa kilogram ve kilogram birbirini götürüyor. Burada sadece 58 bölü 65 kalıyor. Yani herhangi bir birim ortada kalıyor mu? Hayır kalmıyor. Demek ki bu birimsiz oran. Birimsiz oran. Peki Birimli oran nasıl oluyor? Birimli oran da e, mesela aracın hızı e, pardon hızı değil. Aracın gittiği yol 100 metre olsun ve 5 saniyede gitsin. Burada bakın bu ikisini oranlamak istiyorum. Burada biri metre cinsinden biri saniye cinsinden. Bunlar birbirinin aynısı mı? Hayır aynısı değil. Biri metre biri saniye. Farklı ölçü birimleri değil mi? O zaman Diyoruz ki bu tarz farklı ölçü birimleri vermişse, hatta bunun sonucu nasıl olur? 100'ü 5'e bölersiniz, e, 20 metre bölü saniye. Bakın burada hala birimin var değil mi? Evet var. Ama burada bir birim var mı? Hayır, burada birimler birbirini götürmüştü. Ama burada birimler elimde kaldığı için biz buna da e, birimli oran diyoruz. Şimdi verdiğimiz soru üzerinde yapalım. Soruda demişiz ki burada e, Esma ve Zehra'nın kütlesi var, boyu var, kütlesi var, boyu var. Demiş ki Esma'nın kütlesi, Esma'nın kütlesi kaç? Esma'nın kütlesi 60 kilogram, 60 kilogram. Zehra'nın kütlesi, Zehra'nın kütlesi 50 kilogram. Bu ikisini oranladım. Tamam, bu ikisini oranını istemiş benden. Burada ikisi de aynı birim mi? Evet ikisi de hocam kilogram cinsinden. O zaman bu iki kilogram birbirini götürdü. Götürürse ne kalır elinde? Şu sıfırları da sadeleştirirsem. 6 bölü 5 kaldı. Peki bunun herhangi bir birimi var mı? Yok. Birimi yok. Çünkü kilogramlar birbirini götürdü zaten. O zaman demek ki bu neymiş? Bu birimsiz oran. Şimdi diğerine geliyorum. Zehra'nın kütlesi. bunda da mavi yapalım. Zehra'nın kütlesi kaç? 50 kilogram. Esma'nın boyu, Esma'nın boyu kaç? 160 santim. Bunu yazdıktan sonra bakıyorum oranlar, oranların, e, oranladığım şeylerin, sayıların, ölçü birimleri aynı mı? Bak burada 50 kilogram var, burada 160 santim var. Ha o zaman. Burada diyorum ki bir sadeleştirme yaparsam sıfırları götürdüm. 5 bölü 16 kilogram bölü santimetre. Elimde bak hala bir oran var değil mi? Şurada. Elimde kilogram bölü santimetre diye bir oranım hala var. O zaman demek ki bu neymiş? Bu birimli çok çirkin yazıyorum ama idare edin. Birimli oran diyorum. Bu birimli oran, bu birimsiz oran. Birimsiz oranda birimler birbirini götürdüğü için birimim yok. Birimli oranda hala elimde bir birim kalıyorsa kilogram bölü santimetre, metre bölü saniye, kilometre bölü saat. Bunlarda da biz birimli orandır diyoruz ve geçiyorum. Şimdi geldim soruma. Aşağıda verilen o e, olanlardan mı? Yanlış yazmışız. Şurası oranlardan olacak. Aşağıda verilen oranlardan Hangisi birimsizdir? Şimdi birimsiz demek ne demekti? Aynı ölçü birimleri varsa bunlar birbirini götürecekti ve elimde birimsiz bir oran kalacaktı. Ben bakıyorum burada santimetre ve kilogram aynı ölçü birimi mi? Hayır. Biri uzunluk, biri kilogram. O zaman elimde santimetre bölü kilogram diye bir şey hala birim olarak kalacak. Demek ki bu birimsiz değil, birimli. Bu metre, bu boy, bu saniye, zaman yani bu uzunluk bu zaman oldu mu olmadı? Bu hala elimde metre bölü saniye olarak kaldı mı kaldı? Hala ölçü birimim birim elimde varsa bu birimliydi, birimsiz değil. 320 kilometre bölü saat, e, 16 kilometre bölü saat. Burada 320 kilometreyi 16 saate oranlamış değil mi? E Kilometre bölü saat, kilometre ve saat aynı ölçü birimi mi? Hayır. Bunda zaten kilometre bölü saat elimde hala birim olarak kalır. Bu da birimli orandır. Ama burada bakıyorum kilometreler birbirini götürür ve burada 24 bölü 8'den 3 diye bir sayı kalır sadece. Burada herhangi bir birim kalır mı? Kalmaz. Kilo, kilometreler birbirini götürdüğü için bu ne olur artık? Birimsiz oran olur. Cevabım Ceyhan'dır deyip geçiyorum. Şimdi geldik güzel bir soruya. Size oranda ee, birimden diğer birime çevirmeyi sorabilir. Yani nasıl? Burada mesela soruda demişiz ki bir araç 2 saatte 216 kilometre yol gitmiştir. Buna göre bu aracın gittiği yolun geçen süreye oranı metre bölü saniye cinsinden kaçtır? Şimdi e, size sorularda kilometre bölü saatini verir, sizden bunu metre bölü saniye olarak isteyebilir. Bazen de e, metre bölü saniye olarak verip kilometre bölü saniye olarak kilometre bölü saat olarak sizden isteyebilir. Yani bunun tam tersini de sorabilir, diğer türlüsünü de sorabilir. Yani burada birim çevirme yapmanız gerekiyor. Nasıl bakalım? Şimdi benden oran istediği oran ne? Gittiği yolun süreye oranı değil mi? Yazalım bunu. Git e, ya da direkt yol yazalım. Yol bölü süre. Ve bunu ne cinsinden istemiş? metre bölü saniye. metre bölü saniye. Şimdi bakalım metre bölü saniye cinsinden bulabiliyor muyuz? Şimdi bu aracın bu aracın gittiği yol ne kadar? 216 kilometre. 216 kilometre. Ha ama burada benden ne istemiş? Metre istemiş. O zaman ben bunu bir kilometresini metreye çevireyim. Biliyorsunuz ki bir kilometre eşittir 1000 metre, Değil mi? Bunu daha önceki senelerde görmüş olmanız lazım. Basamaklar var ya kilometre, hektometre, dekametre, santimetre, milimetre hepsinin sıralaması vardı. Burada bir kilometre bin metreye eşit değil mi? O zaman diyorum ki ben e, bu 216 kilometreyi metreye çevirebilmek için sonuna ne yapmam lazım? Üç tane sıfır atmam gerekiyor. 216 bin metre. Şimdi bunu metreye çevirdikten sonra geliyorum diğer oranıma. Diğer oranım ne? Saniye cinsinden istiyorum. Burada kaçsa, ee, burada ne demiş? 2 saatte gitmişim. 2 saatte gitmiştim. Ben en başta bir bunu saniyeye çevirmeye çalışalım. Bakın, iki saat kaç dakikadır? 2 saat kaç dakika? En başta bu zaten iki saatin 60, e, yani bir saatin 60 dakika. O zaman iki saatin iki çarpı 60'tan e, 120 dakika olduğunu. Biliyoruz, değil mi? Bunu bulduktan sonra, benden hala saniye cinsinden istediği için ben hala ne buldum? Dakika cinsinden buldum. Bunu bir de saniyeye çevirmem lazım. O zaman yine 120'yi neyle çarpmam lazım? Çünkü 1 dakika 60 saniye ya. Bunu bir de 60'la çarpmam gerekiyor. Ama bunun sonucunu bulmanıza gerek yok. Biz burada sadeleştirme yapacağız zaten. Yazalım 120 çarpı 60 saniye oldu artık. Şimdi artık burada sadeleştirmelerimizi yapabiliriz. Diyorum ki en başta bir sıfırları sadeleştirelim. Bunları maviyle yapayım. Sıfırları sadeleştirelim. Burada 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 36. 12'ye böldüm 1, 12'ye böldüm 3. Elimde ne kaldı? Bakın burada 3 kaldı. Şuradaki sıfırı da unutmayalım. Sıfır. Yani burada 30 kaldı. 3 çarpı 10'dan 30. Ee, bölü. Burada ne kaldı? Zaten aşağıda 1 1 kaldı. 1 çarpı 1'den yine 1 saniye kaldı. Burası da 30 metre. En sonunda elde ettiğim şey 30 metre bölü saniyedir. Demek ki bunun e, metre bölü saniye cinsinden hızı 30 metre bölü saniyeymiş. Ne yaptık? Bunları e, metre bölü saniye cinsinden istediği için kilometreyi metreye saati saniyeye çevirip sonra birbirleriyle oranladım deyip geçiyorum. Demiş ki: Tenzi'le kenar uzunlukları 6 metre ve 4 metre olan dikdörtgen şeklindeki odasının 3'te ikisine yatak ve dolapları 4 metrelik 4 metrelik alana ise halı koyuyor. Buna göre Tenzi'lerin odasındaki boş alanın yatak ve dolapların alanına oranı kaçtır? Şimdi en başta benden istediği oran ne? Onu bir yazalım. Boş alanın odasındaki boş alanın neye oranını istemiş? Yatak ve dolapların oranına oranla istemiş, değil mi? Eşittir dedim. Şimdi bunu benden istiyor. Ben en başta bir dikdörtgenimi çizeyim. Odası dikdörtgen şeklinde ya. Pek dikdörtgen gibi olmadı ama. Tamam. Şimdi bu dikdörtgenin kenarları kaç? 4 metreye 6 metre mi? Tamam bunları da yazdım. Şimdi en başta bunun bir alanını bulayım. Bunun alanı kaç? Alan için ne yapıyorduk? Alt kere 4'ten 2 kenarını çarpıyorduk. Bu 24 metre kare imiş. Şimdi alanını bulduktan sonra bak diyor ki odasının 3'te 2'sine yatak ve dolapları koymuş. Ben 24 metrekare 24 metrekarenin karenin bodan alanı 24 metrekare ya. 24 metrekarenin 3 bölü 3'te 2'sini bulmam gerekiyor ya. Burada diyorum ki şöyle bir 24 metrekareniz elinizde olsa ve bunun 3 parçasının ikisini almış. Yani 3 parçaya bölmüş ve bu 3 parçanın ikisini almış. O zaman şöyle diyorum. Ben 24 metrekareyi 3 parçaya bölersem ne olur bu? Eee 8 metrekare 8 metre Şunu şöyle uzatayım biraz. Heh. 3 parçaya bölersen bunu 8 metrekare 8 metrekare 8 metrekare. Yani 3'e böldüm 24'ü. Ve bundan 3 parçasından bu odanın alanının 3 parçasından ikisini istemiş. E nedir? Bu 8 metrekare ile 8 metrekarenin toplamı. Yani 16 metre karelik bir kısmı e, şöyle yazayım. 16 metre karelik bir kısmı nereye gitmiş? Yatak ve dolaplarına. Zaten e, burada paydada istediği şey ne? Yatak ve dolaplar değil mi? Yatak ve dolapların alanını kaç buldum? 16 metre kare. Sonra diyor ki 4 metrelik e, 4 metre karelik. Alana ise halı koyuyor. O zaman Zaten 16 metrekarelik kısmı yatak ve dolaplar değil miydi? Burada şöyle hata yazalım. Şurası 16 metrekarelik olsa. 16 metrekarelik kısmı yatak ve dolapları. E şurada da 4 metrekarelik kısmını da e, halı koyarsa ne kalıyor? 16 ile 4'ü topladım. Toplam 20 metrekare kullandım. Alanım kaçtı? 24 metrekareydi. E ben bundan bunu çıkarırsam e, son olarak elimde boş olan kısım şurası da 4 metre kareymiş değil mi? Ha şu boş olan kısım 4 metrekarelik olan kısmı. Zaten bunu da paya yaz dememiş mi? Bak boş alanı nereye yaz demiş? Paya yaz demiş. Bu oranı istemiş. O zaman demek ki bunun payında da 4 metrekare var. Aynı şekilde burada birimler metre kare metre kare olduğu için birbirini götürdü. 4 bölü 16'dan 4 bölü 16'yı da sadeleştirirsek şıklarda 4 bölü 16 yok. Her tarafı 4'e bölersem 1, 4'e bölersem 4. Demek ki oranım neymiş? 1 bölü 4'müş deyip geçiyorum. Ve son olarak ödüllü sorumuza geldik. Videomuzun sonuna geldik. Ee, ödüllü soruyu 6. sınıflar bilmeyebilir. 6. sınıflar için söylüyorum. Ödüllü soruyu çözüp cevabını yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videoda bu soruların arasına ilk cevap veren kişinin adını koyuyorum. Soruların arasına haberiniz olsun kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup destek olursanız sevinirim. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.